Evden çalışma uzun yıllardır çok uluslu şirketlerin tartıştığı, konuştuğu, üzerine kafa yorduğu, hatta uygulamaya geçtiği bir çalışma sistemidir. Çok uluslu şirketler bunu zaman zaman çalışanların belli bir kesimini evlerine yollayarak, evden çalıştırarak, zaman zaman da işlerin belirli bir yüzdesinin evden yapılmasını sağlayarak düzenlemişlerdir. Evden çalışmayı tek bir cümleyle ifade etmek gerekirse nasıl ifade ederiz? Evden çalışma, iş yerindeki düzenin ve disiplinin çalışma biçiminin evlere uyarlanması halidir. Buradaki anahtar kelime uyarlama kelimesidir. Çünkü uyarlamanın yüzde yüz olması çok mümkün değildir. Burada yüzde yetmişlere seksenlere varan bir uyarlama şekli başarıyı getirecektir. Evden çalışmanın temel prensipleri. Birincisi, nerede çalışacağım? Kendinize ait bir odanız varsa şanslısınız. Burada bir çalışma ortamı düzenleyebilirsiniz. Ancak burada dikkat etmeniz gereken şey odaya giriş çıkışların çalışma zamanının düzenlenmesidir. Eğer kendinize ait bir yeriniz yoksa evin en uygun olan yerini, en sessiz yerini, en az kalabalık olan yerini seçerek bir masayla bu yöntemi kullanabilirsiniz. Ne zaman çalışacağım? Normal iş yerinize sabah gidiyorsunuz, akşam geliyorsunuz. Evden çalışmanın da bundan farkı yoktur. Sabah erken saatte kalkmak ve akşam mesai saati gibi bir zaman belirlemek ve gün içerisinde de planlı ve programlı bir şekilde çalışmak size yardımcı olacaktır. İş ve aile yaşam dengesini nasıl ayarlarım? Bu konuyla ilgili olarak evden çalışmaya karar verildiği andan itibaren aile bireylerinizle bir toplantı yapmanız, onları bilinçlendirmeniz ve süreci anlatmanız gerekmektedir. Evden çalışmada verimli olabilir miyim? Daha yaratıcı olabilir miyim? Verimlilik ya da yaratıcılık bir önceki maddelerle bahsettiğim konularla ilintilidir. Bunları gerçekleştirdiğiniz andan itibaren verimli olursunuz. Ancak gerçekleştirmezseniz verimsizlik çıkacaktır. Bununla ilgili Stanford Üniversitesi'nde yapılan bir deney, bir turizm firması çalışanlarının evlerine gönderildikten sonra dokuz aylık bir zaman dilimi içerisinde yüzde altmışına yakınının tekrar ofislere geri dönmek istemesiyle sonuçlanmıştır. Birebir mülakatlar yapıldığında yalnızlık, takdir edilmeme hislerinin buna sebep olduğu gösterilmiştir. Fakat mülakatlar biraz derinleştiğinde evden çalışmanın temel prensiplerine uyulmadığını ve bu yüzden başarısızlığın geldiği görülmektedir. Bu da bize şunu göstermektedir. Verimlilik ya da yaratıcılık yine sizin gayretinizle ilişkili bir konudur. Evden çalışanlara tavsiyeler. Bir kere birinci tavsiye, stresten uzak durun. Yani evde çalıştığınızda zamanı kullanamadığınızı, verimsiz olduğunuzu düşünmeyin. Çünkü iş yerlerinde de bu zamanı yüzde yüz bir şekilde zaten kullanamazsınız. Mola saatlerine muhakkak uyun. beş dakika fazla çalışayım, sonra tekrar başlayayım derseniz sıkıntı yaşarsınız. İletişimi koparmayın. Gün içerisinde arkadaşlarınızla ya da sosyal çevrenizle iletişiminize devam edin. Çok önemli bir nokta da evden çalışmada sabahleyin ve akşamleyin en azından on dakikalık toplantılar gerçekleştirin.
İş yerlerinizdeki çalışanlarla ya da yöneticilerinizle günün çalışma programını paylaşın. Onlar sizin neler yaptığınızı, siz de onların neler yaptığını bilin ki bu takdir edilmeme hissi sizi strese sokmasın. Çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.